Bir zamanlar güzel bir ormanda, renkli çiçeklerle dolu bir bataklıkta sevimli bir kurbağa yaşarmış. Bu bataklık sadece rengarenk çiçeklerle değil, aynı zamanda neşeli kurbağalarla da ünlüydü. Bu kurbağalar her gün güneşin doğuşuyla birlikte uyanır, çiçeklerin arasında oyunlar oynar ve en sevdikleri aktiviteyi yaparlardı: dans etmek. Bu bataklıkta yaşayan kurbağalar dansın sihirli bir şey olduğuna inanırlardı. Dans etmek sadece eğlenmekle kalmaz, aynı zamanda bataklıktaki tüm canlıları bir araya getirirdi. Bir gün bataklığın en küçük kurbağası, Minnoş, diğer kurbağalara bir sürpriz yapmaya karar verdi. Minnoş, bataklığın ortasına toplandığında diğer kurbağalar şaşkınlık içinde bakıyordu. Minnoş'un gözleri parlıyordu ve etrafındaki çiçeklerle dolu bataklığı daha da renklendirmek istediğini söyledi. Minnoş, diğer kurbağalara dans etmeyi öğretmek ve hep birlikte büyük bir dans partisi düzenlemek istediğini söyledi. Diğer kurbağalar Minnoş'un önerisini coşkuyla karşıladı. Minnoş, bataklığın ortasına geçti ve neşeyle zıplamaya başladı. Diğer kurbağalar da hemen peşinden geldi. Her biri farklı renkteydi ve danslarıyla bataklığı renk cümbüşüne çeviriyorlardı. Minnoş, diğer kurbağalara basit adımları öğretti. Her biri sırayla dans etti, zıpladı ve eğlendi. Dans ederken gülmeleri, bataklığın etrafındaki ağaçlardaki kuşları bile sevindirdi. Kuşlar melodik şarkılarıyla dansa eşlik etmeye başladı. Böylece bataklık renkli çiçeklerle dolu olmanın ötesinde dansın ve neşenin bir kaynağı haline geldi. Minnoş'un liderliğindeki kurbağalar her gün bir araya gelip dans ettiler. Bataklık sadece doğanın güzellikleriyle değil, aynı zamanda kurbağaların sevgi dolu danslarıyla da meşhurdu. Ve bu, Minnoş'un öncülüğünde kurulan eğlenceli kurbağa dansının hikayesiydi. Bataklık, her zaman neşeli ve renkli bir yer olarak kaldı. Çünkü Minnoş ve arkadaşları hep birlikte dans etmeye devam ettiler.